Evlenirken de birbirlerine güvenmiyorlar. Yani önce gidip noterde e, mal akdi yapılıyor. İşte boşanırsa şu kadar para ödeyecek.
Sözleşmeler yap.
Daha başlangıcında yani tam bir facia. Yani madem o kadar güvenmiyorsun, seni dolandıracağından bu kadar eminsin, zulmedeceğinden eminsin. Yani bu insanlar nasıl hayatını birleştiriyorsun sen? Bu anlaşma ne demek? Yani o anlaşma oldu mu? O adamın yüzüne sen nasıl bakacaksın? Halbuki, ama haklı olarak tabii kadınlar e, evleneceği insanda güven arar. E, güven için Allah korkusu gerekir. Allah'ı sevmesi gerekir. Derin imana sahip ve takva olması lazım. E, Allah'tan korkmayana nasıl güvenecek bir insan? Yani Allah'ı fark edemeyecek akılda olan bir insan düşünün. Yani beyninin içinde şu kadar mercimek kadar yerde yaşadığını fark edemiyor. Yani dışarıda maddi varlığı var ama bu kadarcık yerde yaşıyor. Ve Allah'ı fark edemeyecek kadar aklı zayıf. E böyle bir insandan ne bekler bir insan? E kadınlar tabii ki doğru konuşan insandan çok hoşlanırlar. Mesela kadın için çok etkileyicidir doğru konuşma. Erkek için de çok etkileyicidir. Yani mesela sürekli doğru konuşan bir kadın çok heyecan vericidir. Yani çok büyük bir nimettir. Asla yalan söylemiyor. Yani artık sen onun beyniyle bütünleşmişsin demektir.
Evet.
Yani tek beyin olmuşsunuz. Asla yalan söylemiyor. Yani bir insan ruhuyla tam bağlantıya geçmek bir kadının ruhuyla müthiş heyecan vericidir. Ama yalan devreye girdiğinde beyin bağlantısı kopmuş oluyor. Artık bir e, sahte dünyaya girmiş yapmış oluyorsun. O insan yok demektir.
Evet.
Ve güven. Yani güven mesela çok heyecan verici bir şeydir. Yani ölümüne güvenmek, mesela sonsuza kadar beraber olacağına ümit bağlamak inşallah. Ve asla vefasızlık, kalleşlik yapmayacağına inanmak, dürüst olduğuna inanmak bir insanı çok heyecanlandırır. Yani bir mümin için dünyanın en büyük nimetlerinden bir tanesidir. İnsanların elinden işte bu alındı. Yani güven alındı ve doğruluk alındı.
Güven alındı.
Yani geriye zaten bir şey kalmıyor ki.
Evet.
Hem güvenmiyor, hem doğru konuşmadığından emin, hem onu maddi olarak değerlendirdiğini biliyor. Yani parası için, mesleği için, tipi için sevdiğini, ya sevdiğini, heveslendiğini biliyor. E o durumda ona kendisine, yani ruhuna saygı duymadığından emin. E o zaman insan nasıl mutlu olsun? E bakıyoruz o yüzden insanların yüzü bir karış.
Evet.
Mutlu olabilmesi için güvendiği, sevdiği ve yalan söylemeyen, e, Allah'tan korkan, e, candan insanlara insan ihtiyacı vardır. Ve insanlar genellikle hep yalnız, dikkat ederseniz. Hiç dostları yok.
Evet.